Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Umarım keyifli bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Ben Hasan Yalcin, sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan yeni bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyim. Haftanın şöyle küçük bir fotoğrafını çekeceğiz. Çok böyle aman aman bir haberlerimiz yok. Öyle şöylesine bir bakacağız, biraz sohbet edeceğiz. Ondan sonra istirahatimize devam edeceğiz. Pazar pazar. Hafta aslında ilginç bir haberle çalkalandı desek doğru olur. HBO Max ile ilgili olan haberler ilginçti. Local Original Productions operasyonu olarak geçiyordu Türkiye operasyonu HBO Max'in. Bu operasyonu durdurduğuna dair haberler gelmeye başladı. Ardından da Türkiye faaliyetlerini askıya aldı diye başka kaynaklardan haberler geldi. Öte yandan da bu seslendirme sanatçılarının hesabı var sosyal medyada. Onlar da dublaj çalışmaları hız kesmeden devam ediyor gibi bir tweet atmışlar. Orada durum karışık ama genel olarak yani resmi bir duyuru olmamasına rağmen HBO Max'in Türkiye'ye gelişi askıya alındı ya da durduruldu diyebiliriz şu an için. Doğrusu benim beklediğim servislerden biriydi. Çünkü hani HBO Max'in zaten özellikle dizi dünyasındaki kalitesini iyi biliyoruz. Takip ettiğimiz işler vardı. Westworld gibi, başta Westworld olmak üzere Succession gibi önemli dizi projeleri vardı. Bu içerikler Türkiye'de beIN tarafından, Digiturk tarafından yayınlanıyordu. O içeriklerin tamamı bir süre önce kaldırılmıştı. Çünkü tamamı HBO Max üzerinden yayınlanmak üzere kurgulandığı için. Ama şimdi onlar da gitti. Onlara da bakamıyoruz. Yani Digiturk'te yayınlamayacak. HBO Max'in kendi de gelmiyor ki ben Westworld'u artık bu kalabalığın arasında HBO Max gelince izlerim falan diye düşünüyordum. Kaldı iş ortada yani. Çok ilginç yani, enteresan haberler yani dublaj ve altyazı çalışmaları falan da devam eden bir işin, biliyorsunuz aylar önce atamalar yapılmıştı HBO tarafında Türkiye operasyonunun yürütülmesi ve Türk içerikli yani lokal içerikler üretilmesiyle ilgili projeler açısından bunların hepsi havada kaldı bir anda. Enteresan yani. Ya bir yandan da şaşırmıyorum hani ülkenin de hani işte gerek ekonomik gerek diğer konulardaki bu zor zamanları mı diyeyim ne diyeyim artık diyecek bir şey de bulamıyorum.
Belki stratejik olarak girmek istememiş olabilirler. Neyse, yani en azından HBO Max'i bir süreliğine unutacağız. Dijital platformların müşteri memnuniyeti oranları açıklanmış. <laughs> Birinci sırada da HBO Max var %94'le. Disney Plus ikinci sırada geliyor %88'de. Yine bizim Disney Plus sayesinde içeriklerine ulaştığımız Hulu %87, Netflix %80, Paramount Plus %79, Apple TV ise %76'larda bir müşteri memnuniyeti oranı varmış. İlginç bir bilgi, ilginç bir data olduğu için sizlerle paylaştım. Amazon da alt satıra düşmüş, onu da söyleyeyim, gönlü kalmasın, o da %72. <laughs> Yani normal tabii. Variety'nin haberine göre Warner Bros. Ezra Miller hakkında ne kadar suçlama çıkarsa çıksın ki herifin de rahat durduğu yok, abuk subuk işler peşinde. Yani niye bu kadar sapıttı onu da bilemiyoruz. Daha önceki videolarda da söz etmiştim. The Flash filmini önümüzdeki yıl vizyona sokmakta kararlı. Ne olursa olsun filmi çöpe atmayacaklarmış, yeniden çekim yapmayacaklarmış ya da direkt HBO Max üzerinde abonelerini hani sinemalara girmeden oraya atmayacakmış filmi. Çünkü bütün bunların olamayacağı kadar masraf yapılmış bir film olduğu için sinemalarda vizyona sokmayı düşünüyorlarmış. Öte yandan da Russo kardeşlerin, ki severiz kendilerini, sıradaki büyük bütçeli filmi The Electric State. Bu filmin haklarını Netflix satın almış. Millie Bobby Brown'un başrolünü üstleneceği bir film olacak. Chris Pratt'le görüşmeler devam ediyormuş diğer başrol oyuncusu için. 200 milyon dolar gibi çok yüksek bir bütçeye sahip film. Çekimleri Ekim ayında başlayacak. Ben Electric State'i biraz araştırdım. Bir kitap uyarlaması olacak bu film. 90'lı yıllarda geçen robotların olduğu, böyle sanal gerçekliğin o yıllarda keşfedildiği, böyle retrofütüristik kafalarda çok değişik bir alternatif dünya sunan bir hikaye aslında. Eğer güzel çekilirse filmi böyle hafızalarda kalıcı izler bırakabilir diye düşünüyorum. İyi bir bilim kurgu olarak. O yüzden merakla bekliyoruz bakalım. Bir de Russo kardeşler gibi önemli bir tecrübe filmin içinde olunca güzel bir şey çıkar diye ümit ediyorum. Christian Bale de Christopher Nolan isterse Batman'i yeniden canlandırabileceğini dile getirmiş. Eğer Chris Nolan kendi kendine anlatacak başka bir hikayem daha var derse demiş, bu hikayeyi benimle anlatmak isterse ben de o işte her zaman olurum demiş. Sağ olsun. Yani <laughs> Yani parayla çekiliyor sonuçta bu filmler. Aktörlere paralar ödeniyor. Yani ne diyeyim. Bu arada Christian Bale de The Batman filmini izlemediğini açıklamıştı geçen günlerde. O da saçma sapan bir şey yani. İnsan yani aktör, aktris arkadaşlarının hatırına bir izler merak edip yani sen de üçleme oynamışsın Batman'e yani ne bileyim. Kate Winslet'in Na'vi ırkının lideri olarak gözüktüğü Ronal ismindeki karakterini ilk kez görüyoruz. Avatar The Way of Water filminden bir görsel geldi. Onu da sizlerle paylaşalım. Disney Plus'ta Türkiye'deki operasyonlarına devam ediyor. Tabii ki yani doğrusunu isterseniz o arzu ettiğim içeriklerin bir kısmı eksik olsa da çoğuna böyle evimin konforunda ayaklarımı uzatarak işte ne bileyim Alien'dır, Star Wars'tur. Mesela Rebels'a başladım. Ha onu söyleyeyim. <laughs> Yıllarca beni burada direndim, direndim. Rebels'a sonunda başladım. Ben ilk tabii ki daha önce de ilk çıktığı zaman da başlamıştım ama çok çocuksu bulduğum için hani animasyonları ve karakterleri vazgeçmiştim. İlk sezonunu işte toparlıyor gibiyim. Ya o kadar kötü değilmiş kabul edelim ki yani. Ya da biz bu arada çok kötü şeyler gördük de o mu iyi geliyor bilemedim ama yani ilk sezonunu geçtikten sonra diğer sezonlara da devam edeceğim. Çünkü bir yandan da şöyle bir şey var. Hem merak ediyorum hem o kadar kötü değilmiş hem de bundan sonraki ve bundan önceki hatta Mandalorian, işte Book of Boba Fett vesaire gibi Ahsoka bunlarlara bağlanacak yine. Oradan çok referans alıp verdiği için oradan çok fazla yoksun kalmayayım istedim. Yani bilgilerden, oradaki bir sürü işte karakter vesaire ya da olay akışından pişman da olmadım. Gayet keyifli şekilde Rebels devam ediyor. Disney Plus üzerinde ayrıca Hulu içeriklerinin de bir kısmı var biliyorsunuz Türkiye'deki katalogda. Orville film dizisini ben çok beğeniyordum. Seth MacFarlane'in her zaman söylüyorum Star Trek komedisi yapmak için yola çıkıp Star Trek'ten daha güzel bir dizi, bilim kurgu dizisine dönüşen Orville projesi. İlk iki sezonu çok iyiydi, çok tatmin ediciydi, keyifliydi. Ben keyif alarak izledim. Üçüncü sezonu başlamıştı. İşte o gelmedi Disney Plus'a. Ya oradan buradan seyredeceğiz şimdi falan derken bir anda dün değil evvelsi gün galiba Disney Plus'ta beliriverdi. Her perşembe yeni bölümüyle Orville'de Disney Plus'ta olacak. Çok güzel bence. Çok iyi iş yani. Netflix'in de live action filmi Horizon, bu Horizon diye bir oyun vardı PlayStation'da. Pardon film değil diziymiş. Ağustos ayında çekimleri başlayacakmış. Artık hiçbir şey bulamıyorlar. Oyunlardan dizi film falan çekilmeye başlandı. Ya hayırlısı bakalım.
Bu arada Türkiye'de yeni bir dijital platform daha geliyormuş. RTÜK listesinde yerini alacakmış. Yakında ne olacağını bilmiyoruz henüz. Yeni bir platform, hiç ismi duyulmamış yeni bir işte olabilir. Ancak Ocak 2023'te yayına gireceği söyleniyor. Bunun Apple TV Plus da başka bir isimle Türkiye'ye giriyor olabilir diyorlar. Bu TV Plus Turkcell'le onlar bir türlü anlaşamadılar ya. Olursa iyi olur çünkü Apple TV Plus üzerinde de güzel bazı içerikler var. Bunlardan biri de For All Mankind dizisi. Ben Twitter'da da paylaşmıştım. İlk iki sezonu, yani drama kısmı biraz ağır gidiyor ama bilim kurgu ve alternatif tarih üzerine kurgulanmış hikayesi çok iyi gidiyor. Üçüncü sezona da böyle fişek gibi başladı. Çok hoşuma gitti. O tip içeriklerde Apple TV Plus'ta var. Star Wars'la ilgili de birkaç haberimiz var. Onları da sizlerle paylaşayım. Toparlayalım ondan sonra isterseniz arkadaşlar. Bunlardan birisi Cameron Monaghan'ın Cal Kestis rolüyle bir live action Disney Plus dizisinde boy göstereceğine dair dedikodular var. Cal Kestis biliyorsunuz Jedi Fallen Order oyunundaki kahramandı. Cameron Monaghan da onu canlandıran oyuncuydu. Kendisi böyle işte Celebration'larda şurada burada falan da boy gösteriyor. Yani bakalım. <laughs> Yani bir şey diyemedim şimdi. Bunun dışında Millie Bobby Brown'la ilgili geçen hafta vardı bu haber listesinde ama sizinle paylaştım mı emin değilim, galiba paylaşmadım. Millie Bobby Brown da bir yakında, yani önümüzdeki dönem gelecek Star Wars projelerinden biri için görüşmeler halindeymiş. Bakalım hangi, yani o kıza Leia'yı oynatmazsanız zaten oynatmayın abi. Bunu dedim sanki ben geçen hafta ama yine aynı şeyi mi <laughs> diyorum bilmiyorum. Ama tekrar buradan <laughs> söylemiş olayım. Leia'nın gençliğini oynayacaksın. Buyursun, başımızın üstünde yeri var. Bu arada başka roller de oynayabilir tabii. Kız çok yetenekli, çok başarılı. Stranger Things başta olmak üzere bir sürü izlediğimiz içerikte görüyoruz. Ama hayırlısı. Obi-Wan Kenobi filminin de yazarı bir açıklama yapmış. Biliyorsunuz Obi-Wan Kenobi aslında bir film olarak düşünülmüştü. Ve hatta bir üçleme olarak planlanmıştı. Yani 3 filmden oluşacak bir seri olacaktı. Ancak işte bu araya pandeminin girmesi, Kathleen Kennedy'nin bu yazarları kovması, etmesi bilmem ne falan filan derken hikayeyi beğenmemesi, şu bu derken diziye dönüştü ve 6 bölümlük bir mini seriye dönüştü eninde sonunda. Ve O işte ilk film versiyonunun yazarlarından biri konuşmuş. Reva'yı yaratan yazar aslında Darth Vader'ın Reva'yı öldürmesini biz planlamıştık demiş. Yani çok büyük bir haber değil ama çok da şaşıracağımız da bir şey değil. Herhalde yani Darth Vader zaten ışın kılıcında saplıyor öldürmek için ama hatun ölmüyor yani bir şekilde. Biliyorsunuz Obi-Wan dizisinde ışın kılıcı saplananların göğüsten, böğürden ölmediklerine şahit olduk. Işın kılıcının Stormtrooper zırhından sektiğini falan şahit olduk. Ve hala yani tek yani bu konuları böyle tekrar sulandırıp konuşmak istemiyorum ama hani artık iş uzadı yani böyle. Hala işte sen niye bu kadar Obi-Wan'ı sevmedin, işte Darth Vader'ı görmek seni heyecanlandırmıyor mu gibi mesaj atanlar oluyor böyle. Heyecanlandırmıyor abi bu şartlar altında görmek beni heyecanlandırmıyor. Beni heyecanlandırmanın ötesinde daha böyle yani gözlerimi fal taşı gibi açan yorumlar görüyorum. Yani Obi-Wan dizisi mükemmeldi. Tek problemi Obi-Wan'ın Darth Vader'ı öldürmemesiydi falan gibi yorumlar görüyorum ki hani gözlerim kanıyor değil artık böyle löp diye çıkıp yuvalarından düşüyor yere yani. Darth Vader'ı öldürmemesi dizinin en büyük problemiymiş abi. Dizi işte 4. episode 4'e müthiş bağlantılar yapıyor. Nedir? Obi-Wan Kenobi'nin Darth Vader'a Darth demesi falan gibi. Ya da işte sen öldürmedin Anakin'i, ben öldürdüm demesi Anakin'in falan gibi. Yani böyle öve öve bitirilemeyen işte gördüğümüz en iyi Star Wars içeriği bu oldu falan diyenleri görüyorum. Herhalde bu bizim öncül üçlemeden tamamen kafa olarak ve hikaye olarak kopmuş hayranlar bunlar. Onlara da saygı göstermek lazım. Zaten Disney'de belli bir şekilde yani farklı bir jenerasyona farklı bir şey anlatmaya çalıştığını ben yıllar önce bu videolarda söylemiştim zaten sizlere ama bunu tabii o kaynak hikayeye sadık kalmak suretiyle yapmak durumunda. Şimdi eğer biri şunu izleyip yani bu diziyi izleyip dizinin tek problemi Obi-Wan'ın Darth Vader'ı öldürmemiş olması diyorsa çok büyük problem var demek hikaye anlatımında <laughs> diye düşünüyorum yani. Söylerken de gülüyorum da yani <laughs> ağlanacak halimize gibi yani. İnanılmaz yorumlar görüyorum. Obi-Wan meselesini ben kapattım artık yani tekrar bulaşmak istemiyorum. Videolarda anlattıklarımın haricinde de bir sürü mantık hatası, akış hatası vesaireye sonradan okurken, izlerken vesaire rastlıyorum. Hala, hala toplanmıyor. Yani bir cilt kitap çıkar dizinin hatalarından.
Onun için konuşmaya artık değer bulmuyorum. Yani Ewan McGregor'u gördük, mutlu olduk, güzeldi. Owen amcayı, Beru yengeyi gördük kanlı canlı, güzeldi. Leia güzeldi. Öyle yani. Yani Leia'nın falan zaten bu hikayede hiç olmadı, sonradan eklendiğini falan anlatmıştım size o videoda. Onun için Obi-Wan mevzunu kapattık. Star Wars'la ilgili ekstra bir haber de yok. Şimdi Ağustos'ta Andor dizisi başlayacak. Yavaş yavaş oralar hareketlenir. Yine konuşmaya başlarız. Bu şekildeydi. Yani sonunda böyle Star Wars'un Obi-Wan'ı anlatırken böyle ağızda kekremsi bir tat kalıyor ama yapacak bir şey yok artık yani. Bunlara alışmamız lazım bir yandan. Biz daha iyisini istemeye devam edeceğiz yani. İşte fanlık falan da sorgulanır hale geldi. İşte neyini beğenmiyorsun Darth Vader'ın falan yani. Neyini beğeneyim abi? <laughs> Yani Darth Vader force choke yaptığı adam ölmüyor. Kılıcı soktuğu adam ölmüyor. Bilmem ne. Abuk subuk kararlar. Destroyer gidiyor, bilmem ne oluyor. TIE Fighter'lar gitmiyor, kalkmıyor, etmiyor. İki tane düdürük gemiyle Engizisyoncu üssü basıp ortalığı duman ediyorsun falan. Yani bunlar benim Star Wars'un içinde gördüğüm her türlü mantığa aykırı olduğu için yani bunları oturup böyle tek tek tartışmak istemiyorum işte. Yine ağzım durmuyor tabii bir yandan da. Neyse. Haftanın haberleri bu şekildeydi. Biraz böyle yaz hafifliğinde böyle bir kavun karpuz serinliğinde <laughs> haberler oldu ama bakalım önümüzde bizi ilgilendiren daha farklı haberler olursa önümüzdeki haftalarda yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir aksilik olmazsa haftaya beraberiz. Bay bay.